Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsa endeks yorumu içerisindeyiz. Yola devam mı yoksa borsa burada artık son noktaya geldi mi videosu içerisinde birlikteyiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Aynı zamanda ekstra içerik ve videolar için de katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Artık bizim uzunca süredir söylediğimiz o nihai sona veya nihai görsele ulaşmış bulunmaktayız. Tabii ki endeksimizin düşmesi güzel bir şey değildir. Fakat doğru analizler neticesinde buralara gelmemişse hoşumuza giden iyi bir durum olarak karşımıza çıkmış oluyor. Artık o gördüğümüz tablonun içerisindeyiz. Endeks tepeden şöyle baktığımız zaman yüzde on üç buçuk civarında bir düşüş gerçekleştirdi ve ivmelerin, momentumların hepsinin de tekniksel olarak aşağı döndüğünü görüyoruz. Bunu defalarca kez söylememize rağmen önlem almayanlar bu saatten sonra ne yapacak diye bir soru çıktığı için bununla ilgili bir analiz videosu gerçekleştirmeye çalışacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Endeks videosu yapın dediğiniz için bu videoyu yapıyorum. Sizlere asla kırmam, bildiğiniz gibi yorumlarda çokça vardı. Ama biraz bu video artık ben demiştim videosu olmak, olmaya başlıyor. Çünkü ben geçen bir ay içerisinde defalarca kez bunu söylemiştim. Endekste dikkatli olmamız gerekiyor. Çok karlı olduğumuz şirketlerden kar realizasyonu yapmamız gerekiyor. Çok endeks üstü getiri getirenleri satmamız gerekiyor diye defalarca kez söylemiştim. Şimdi bunu gerçekleştirmediğimiz zaman şu anda bu yaptığımız şey çok da bir işe yaramıyor aslında. Çünkü önemli olan deprem olmadan önce tatbikatını yapmak, yerine hazırlamak, yapabileceklerimizi sağlamaktır. Bugün buradan sonra yani ben şuraya şöyle bir video çekmiştim. Bak, endeks dört bin beş yüz seviyesinde yirmi sekiz Aralık tarihi itibariyle yayına giren bir video. Endeksin düşeceği tarih ve yüzdeyi açıklıyorum diye. Endekse karşı ne yaparsa kazanırız diye. Şimdi bu video otuz dokuz bin kişi tarafından izlenmiş. Bu videoyu izlemeyenler bunu gerçekleştiremediği zaman artık endeks buraya kadar yıkıldıktan sonra yapabileceklerimizin sayısı azalıyor tabii ki. Öncelikle sizlerden ricam, ben zaten bu videoları, bu gelişatı gördükten sonra çok kez çekmeye başlıyorum. Bakın şuradan bakabilirsiniz. Endekse karşı ne yapmalıyız? Endeksin düşeceği vade ve tarih diye on üç gün önce bir video gerçekleşmiş. üç gün önce borsada artık her şey bitti mi diye bir video gelmiş. Yine iki gün önce bu yıl yüksek getiri için hangi yatırımları neden yapmalıyız? iki bin yirmi üç yol haritası diye bir video gelmiş. Ama bunların içerisinde en önemlisi, yani endekse en çok hitap eden yirmi sekiz Aralık tarihinde gelen endeksin düşeceği tarih videosuydu. Ve bakın buradaki analizlerde görüyorsunuz. Videoyu da izleyebilirsiniz. beş bin elli dokuza bir destek, dört bin yedi yüz dört bin yedi yüz ellilere bir destek koyuyorduk. Ve endeksin bugün itibariyle beş bin elli altıyı da aşağı doğru kırarak dört bin dokuz yüz seksen yediye geldiğini görüyoruz. Peki endeks bu saatten sonra nasıl hareket edecek? Biz ne yapmalıyız? Tarih ve vadeler nelerdir? Şimdi normalde bildiğiniz gibi tarih ve yüzdeler ile analizi en iyi yapan kanallardan biriyim YouTube'da. Bununla ilgili de çokça videom var. Hangi tarihte ne kadar düşüş sağlayacağı ile ilgili. Fakat ben bunları her zaman parametreleri elime alarak doğru analizlemeyle, doğru tahayyülle yapmaya çalışıyorum. Şu konjektürde bu analiz tamamen havada kalır. Ben yaparım diyen de tamamen sallamış olur. Çünkü yüzde elli ihtimali var, ya düşer ya çıkar diyeceksiniz. Burada yüzde elli ihtimali sallamış olurlar.
Seçime gidilen bu konjektürlerde endeksin düşüp kalacağı vade tarihlerle ilgili yorumlar sallamasyondur. Bunu ifade etmem gerekiyor. Çünkü konut projesi, faiz arttırma azaltımı, memura emekliye zam gibi çok fazla parametre var ve bunların hepsi de çok kısa süre içerisinde yapılabilir. Şimdi hemen şunları da yorumlayayım ki en azından hangi senaryo gerçekleşirse ne olabileceği hakkında biraz bilginiz olsun. Bugün konut kredileriyle ilgili, özellikle de ikinci el konutlarla ilgili örneğin on sene on beş sene vadeli sıfır elli dokuz, sıfır altmış dokuz, sıfır seksen dokuz, sıfır doksan dokuzla krediler çıkarsa borsadaki paranın büyük bir miktarı buradaki konut tarafını peşin ödemeler olarak gideceği için burada endekste bir düşüş görüyor olacağız. Peki faiz arttırma azaltımı konusu, artık orayı yine es geçmiş olalım biraz da. Peki memura emekliye zam? Memura emekliye zam yapılacağı Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında yapılacağı açıklanırsa yine para bolluğundan dolayı bu iş enflasyonu tetikleyeceksin. Borsaları da yukarı yönlü götürecektir. Kredi genişlemesi yine borsaları yukarı yönlü götürecektir. Kur korumalıya olabilecek ekstra zamlar, yeni çıkabilecek süper bono gibi vesaire çok fazla nokta olduğu için burada yapacağımız şey bizim buraya gelmeden önce yapacağımız şeyi iyi dinlemek olmalıydı. Bundan sonrası için de tabii ki endeks yorum yapacağım. Sizi burada bu şekilde bırakmayacağım. Ama ricam, hadi bugün bu yanlışı yaptık ama bundan sonra yapmayalım. Videoları çok net şekilde takip etmeye çalışalım ve demek istediklerimi video sonuna kadar izleyerek lütfen anlamaya çalışın ki bugün bu yıkılmanın altında biz kalmamış ya da yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde elli kar realizasyonu yapmış olalım. Bugün ben beş bin beş yüz, beş bin altı yüz, beş bin yedi yüz endeksten sattığımı gelip dört bin sekiz yüz, dört bin dokuz yüz endekslerden geri alabilirim veya farklı bir yatırım enstrümanına kaçırabilirim. Ama bu düşüşe yakalandıysam yapacak pek de fazla bir şeyim kalmıyor. Şimdi dediğim gibi seçime üç beş ay kala bu tahminleri, analizleri yapmak çok çok saçma olur. Yarın bir gün bir aday açıklanır. Yine endeks çok yüksek bir tepki verebilir buna. Beklenen çok iyi bir aday açıklanabilir. Kötü bir aday açıklanabilir. Bunlar da değişkenlik gösteriyor. Zaten seçim senelerini endekste de inceleyecek olursanız çok inişli çıkışlı olur ve buralarda net analizler yapılmaz. Temkinli giderek bu süreç yönetilebilir. Yapılması gereken nedir bu saatten sonra? Doğru hisselerde kalmak veya alternatif ucuz kalan ve düşüşlerden etkilenmeyecek yatırım araçlarına kaymaktır. Şimdi bunu yarınki videoda sizlere anlatacağım. Doğrudan şunu söyleyeceğim. Artık hak edişine uygun, kendini doldurmuş, geleceği olsa dahi şu anki eder fiyatını hak eden, artık yani hak edişe göre ucuz kalmamış da fiyatını hak eden satılması gereken şirketler ve alınması gereken şirketler diye bir video olacak. Lütfen onu da çok dikkatli takip edin. O satılması gereken şirketler artık doygunluğuna ulaşmış. Alınması gereken şirketler de hala endekse göre ve temettü tarihlerine göre ucuz kalmış şirketlerden oluşacaktır. Satılması gerekenleri satıp alınması gerekenleri portföye ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yarın videoda olacak. Şimdi gelelim birlikte endeksin şöyle temel teknik bir yorumunu yapmaya ama hep ifade ettiğim gibi söylüyorum. Bu konjektürde siyasetin bu kadar ekonominin içerisinde olduğu, yarın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp da ne açıklama yapacağını bilemediğimiz, iyi yönde yani pozitif yönde veya negatif yönde ne açıklama yapacağını bilemediğimiz çok hızlı tepki gösterebilecek senaryolarda analizler yapmak zordur.
Şimdi şöyle baktığımız zaman öncelikle bizim burada o yirmi sekiz Aralık tarihinde ve sonrasında çektiğimiz endeks videolarında, yani endeks şuralardayken söylediğimiz iki tane destek seviyesi vardı. beş bin elli dokuzlar şurada gördüğümüz bir destekti. Aşağıda da dört bin yedi yüzler. Araya destekler koyulabilir ama artık endeksin şöyle bir mentalitesi vardır, kendi içerisinde mantığı vardır. Bakın endeks burada yüzde on üç düştükten sonra biraz aşağı gelip yüzde on dört yetmiş beş düşerse kimse buna ne oluyor endekste ya demez. Ancak yüzde on üçten bir anda endeks yüzde on sekizlere atarsa o zaman ne oluyor ya denir. O yüzden düşüşler ve yükselişlerde desteklerin ve dirençlerin arasına aça aça gitmemiz gerekiyor. Bunu da ifade etmem gerekiyor ki bunu kullanabilelim. Sizler de kendi analizlerinizi gün içinde yaparken desteklerin arasını aça aça, dirençlerin arasında aça aça gitmelisiniz. Şimdi teknik olarak önce bir bakacağız. Wave Trend osilatörünün sat sinyalinde olduğunu ve üçlü bir sinyal verdiğini biliyoruz. Bu üçlü sinyal kuvvetli bir sinyaldi. Şu an endeks tarafında Wave Trend sat gösteriyor. Göreceli güç endeksi üç Ocak, hatta işte iki Ocak, üç Ocak, yirmi, otuz Aralık gibi sat sinyallerini bize yavaş yavaş verdi. Şu anda kendi hareketli ortalamasını aşağı yönde kırdı ve çok ciddi de bir para çıkışı olduğunu görüyoruz. dokuz günlük üstel hareketli ortalamasının da altında. Yani şu an sat için borsadaki tüm nedenler geçerli gözüküyor. Tüm indikatörler sat veriyor. Fakat bunların tamamının ala dönmesi dört beş saatlik kuvvetli bir para girişiyle de düzelebilir. Bunu da ifade etmem gerekiyor. Yani yarın borsanın lehine iyi bir siyasi haber açıklanırsa, siyasi olay açıklanırsa veya borsanın lehine normal bir ekonomik olay açıklanırsa endeksin çok hızlı bir şekilde tüm indikatörlerini ala çevirdiğini de görebilirsiniz. Bu yüzden bütün malınızı boşaltın, satın demiyorum. Buradan gidin mal toplayalım çünkü endeks bedava seviyelere indi de demiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Bizim burada borsanın veya endeksin ne olacağını düşünmememiz gerekiyor. Özellikle de küçük, küçük yatırımcıya hitap ediyorum. Borsanın endeksin ne olacağı sizi ilgilendirmiyor. Borsa devlerinin manipülatü-, manipülasyon yapan spekülatörlerin hedefidir. Biz burada ne yaparak para kazanabiliriz ve ne hamleler yapmalıyız, bunu bilmeliyiz. Yani ben bugün size endeks dört bin dokuz yüzden dönecek dersem bu bir şey ifade etmemeli. Bizim yapmamız gerekenler şunlardır. bir. Elimizdeki malları hunharca bu seviyelerden satmayacağız. Yapmamız gereken şey pahalılanmış, ederinin üzerinde çıkmışları satmak, ucuz kalmış, endeks altı getiri sağlamış ve hak edişlerinin altında kalanları satmadan elimizde tutmak ve gördüğümüz destek noktalarından ve fitil atmalardan bunları tekrar ufak ufak alabiliriz. Özellikle temettü tarihine gidenleri. Bu önemli bir nokta. İkincisi, yine elimizde kalan pahalı malları, yani çok ucuzdan almışızdır. yüzde elli, yüzde yüz, yüzde iki yüz kar getirmiştir. Bunları satarak alternatif yatırım araçlarına gidiş yapabiliriz. Peki hocam, en büyük sorulardan bir tanesi. Ben aldım ve hissede zarardayım. Kârda olsam satardım, tamam. Ama zarardayım, ben ne yapmalıyım? Şimdi zararda olduğunuz hissenin ne olduğu çok önemli bizim için. Eğer hak edişinin altında kalmış uygun hisselerdense, ki dediğim gibi yarın bu hisseleri çekip sizlere analiz edeceğim. Bu hisselerdense bunları tutup hak ediş seviyelerine gelmesini beklemenizde fayda vardır. Ama yok, sizin aldığınız şirket çok pahalıysa, örneğin işte hatırlıyorsunuz Sasa ne yaptı? on kat on beş katlık bir getiri sağladı. Çok şiştiğini vesaire söylemiştik. yüz seksen liradan Sasa aldınız, ne yapmanız gerekiyor? Burada da sizler için daha önceden çektiğim batık hisselerden nasıl kurtulur adlı bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Orada bu şekilde çok ciddi zararda olduğunuz şirketlerden nasıl çıkacağınızı anlatıyorum. Ama bunun haricinde daha genel herkese hitap eden de bir yorum yapmam gerekirse, hocam ben normal işte beş bin beş bin beş yüz endekslerden birçok hisse aldım. Bunların birazı yüzde üç yüzde beş karda, birçoğu yüzde üç yüzde beş zararda, ben ne yapmalıyım? Şimdi öncelikle endekse geçen bir sene kadar yoğun bir talep olacağını, yoğun bir getiri olacağını ve bu yüzden girdiğinizi düşünüyorsanız burada çıkış yapmanızda fayda var. Çünkü endeks geçen bir seneyi şöyle açıyorum haftalık grafikte, hatta günlük grafikte bakın. Endeksin iki binler seviyesinden beş bin beş yüzlere geldiğini, iki katın üzerinde bir kar getirdiğini görüyoruz. Şimdi bu, bu sene iki bin yirmi üç içerisinde muhtemel surette gerçekleşmeyecektir. O zaman biz bu kadar yüksek kar getirileri bekliyorsak, yani bir temettü emekliliği kuruyoruzdur, o zaman derim ki size düşükten alabilirsiniz. Değer yatırım için uzun vadeli şirket bekliyorsunuzdur, ucuzdan alabilirsiniz. Ama yok, ben geçen sene borsa çok kazandırdı diye girdim ama bu sene de borsanın çok kazandırmayacağını söylüyorsunuz. O zaman ne yapmalıyız? O zaman bu şirketlerden kademeli olarak yavaş yavaş satış yapıp nakite geçmek, biraz böyle bir hafta on gün piyasayı izlemek ve özellikle de finans ve borsaya attığım videoları lütfen çok dikkatli takip edin. Katıl tarafındaki videoları da takip edebilirsiniz. Önümüzdeki şöyle bir hafta on günü koklayarak sonrasında kıymetli madenler, kripto, fonlar tarafını biraz daha düşünerek oradaki ciddi getiriler tarafını değerlendirebilirsiniz. Şimdi endeksin haftalık tarafına bakalım. Haftalık grafikte de Wave Trend'de satta olduğumuzu, göreceli güç endeksinin kendi hareketli ortalamasını dahi aşağı yönde kestiğini ve sata geçtiğini ve hareketli ortalamanın da hemen burasından bir dönüş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi önemli olan şunu söyleyeyim sizlere. Artık dört bin dokuz yüz yetmiş diyelim biz buna. dört bin dokuz yüz yetmişin altında kapanışlar olursa, hadi gün içerisinde yarın sarkmalar vesaire olabilir. Ama kapanış olursa işlerin kötüye gittiğini ve öncelikli hedefimizin dört bin yedi yüz olduğunu bu noktada çok net olarak söyleyebilirim. Haftalık bize burada çok net bir sinyal veriyor. Yani bu hareketli ortalamanın altında da kapanışlar olursa dört bin yedi yüze doğrudan gidebileceğimizi ifade edebilirim. Endeks tarafında seçime kadar neler olabilir? Seçime kadar dediğim gibi seçim konjektürleri her zaman dalgalı ve hareketli olur. Endeks de burada dalgalı ve hareketli olacaktır. İyi trade yapmayı bilen, profesyonel trade eğitim serimiz var katılda biliyorsunuz. İyi trade yapmayı bilen ve aynı zamanda böyle orta vadeli hisseler tutanlar bu noktada karlılıklar elde edecektir. Ama seçime kadar endeks karışık olacaktır. Bu süre zarfı içerisinde seçime kadar çok ciddi kar marjı bekleyenler için doğru bir yer değil borsa. Çok ciddi düşüşler olmaz, çok ciddi yükselişler olmaz. Bu günkü endeks yorumumuzun özeti aslında şuydu. Seçime kadar önümüzdeki üç beş aylık periyot içerisinde biraz daha yatayı beklemek daha mantıklı gözüküyor. Biraz daha borsanın yatay yapabileceğini düşünüyorum. Ha öyle dip seviyelere, herkesi batırabilecek seviyelere falan gelmez. Çünkü bu borsa kripto para değildir. Bu borsa döviz değildir. İnanılmaz hızlı düşüp inanılmaz hızlı çıkamaz. Çünkü burada bir şirket satın alıyoruz ve onların mal varlıklarını biliyoruz. Bu yüzden çok ciddi büyük gebertici düşüşler olmaz. Çok ciddi hızlı çıkışlar da olmaz. Burada siyasi haberler bizi biraz daha endeks tarafında yontacaktır. Eğer işte dediğim gibi konut tarafında bir gelişim olursa borsadan çıkış görebiliriz. Eğer dolarda bir ufak atak görürsek dolar bazı ucuzlayacağı için borsada farklı tepkiler olabilir. Yakın zamanda zaten dolar zıplarsa, hızlı bir şekilde patlarsa endeks nasıl etkilenirle ilgili de bir video çekiyor olacağım.
Kredi genişlemesi gerçekleşirse borsa tarafı şahlanır. Enflasyona etkisi asgari maaşın artık yavaş yavaş görülmeye başlarsa borsa biraz daha yukarı yönlü hareket eder. Memura ve emekliye zamlar gündeme gelirse borsa yukarı doğru hareketlenmeye başlar. Bu siyasi gelişmelere çok girmek istemesem de işte altılı masadan çıkacak adaya göre de borsanın şekillenip şekillenmeyeceğini de yine görebiliyor olacaksınız. Orada bir siyasi görüş belirtmemek için iyi kötü yönde bir şey demeyeceğim ama altılı masanın çıkartacağı adayın açıklanmasına göre de borsa yine hareket ve tepki verecektir. Önemli olan özetimize geldiğimizde endeks bu seviyeye gelmeden sizler için çektiğim videoları takip ederek kar realizasyonu yapa yapa bu seviyelere gelmiş olmanız gerekiyordu. Bundan sonraki endeksin ne olacağını söyle hocam diyorsan da dediğim gibi haftalıktaki kapanışı görürsek dört bin yedi yüzlere kadar net bir düşüşümüz söz konusu olacaktır. Bundan sonra biraz da görece yatay kanal içerisinde hareket edeceğiz ve haberler eşliğinde yukarı aşağı yapacağız diyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Videoları lütfen günde on dakika ayırıp günlük takip etmeyi unutmayın. Gerekirse kendinize akşam dokuz için bir alarm, bir hatırlatıcı oluşturun ve videoyu lütfen akşam dokuzda kaçırmadan sonuna kadar izleyin ki bu tip düşüş ve yükselişlerden haberdar olabilirsiniz. Katıl tarafına katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.